Buralar önümüzde ne iyi olurdu lan. Var ya eşeklerin şuralara bağlarlardı.
He.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi iyi.
İyi gelinimiz.
<laughs> Biraz sizi çekim.
Arabada şarj makinesi var mı siz senin?
Öf.
Yok ya.
Şöyle etlerimizi leğene koyduk. Don bunlar çözülmesi için.
Şarjın mı bitti?
Ya şimdi canlı yayın yaparım biter.
Sosumuzu da yaptık güzel.
Yasemin de yaparım.
<laughs> Ne biliyorsun? Ya sen bir taraftan ben bir taraftan diyor.
Ama benimki canlı yayın değil.
Ve sevgili, sevgili seyircilerim bakın diyor. Enişte tamam dur enişte dur.
Hı.
Duyuyorum ben dur.
Burası neresi abi? Neydi bura? Nallıgöl mü?
Burası Narlıgöl, Narlı.
Narlı gol, narlı gol.
Burası Nallıgöl'müş sevgili izleyicilerimiz. Size de biraz buralardan çekim yapacağım.
Ya narlı gol.
Şöyle aşağıya doğru gidiyorum, suya doğru. Hep oraya gittiler. Çoluk çocuk. Suya bakmaya. Şöyle görüyorsunuz zaten suyu da. Değişiklik olsun dedik. Bugün böyle geziye buralara çıktık. Ben buraları ilk defa gördüm. Adını duyuyordum ama gelmek hiç kısmet olmamıştı. Şöyle size yakından çekin biraz. Evet canlar. Şöyle. Çok güzel yerlermiş vallahi. Bazı insanlar buraya çok geliyorlar. Biz yeni gördük dediğim gibi. Ha, buraya arabasız gelinmez çünkü bayağı bir uzak. Hem de şey biraz bayır. Şöyle. Bir de size şu karşıyı göstereyim şöyle. Aynı peri bacalarını andırıyor burası da, sanki küçük peri bacaları köyü gibi olmuş orası. Şöyle görüyorsunuz. Şurası da şöyle yeşilliklerin içinde. Çok güzel çam ağaçları dikmişler buraya. Ama burada neyi koymamışlar? Konteyner koymamışlar insanlar. Yiyip içtiğini poşetlerinden buraya atmışlar hep. Bu da iyi değil. Konteyner olsaydı herkes yediğini içtiğini poşete toplayıp atardı bence içine. O da iyi olmamış. Ama buraya da tabii çöp gelir miydi? Bir de o ayrı konu. Bayağı bir uzak çünkü. Biz şöyle başınız dönmesin ama şu karşı evin oradan indik geldik buraya. Bayağı bir derin burası. Dereye inip geliyor. Şuralar tepeleri de görüyorsunuz. Hep ağaçlar dikili ama ne ağaçlar bilmiyorum onları da. Pikniği normalde hayatımızda yapacaktık ama olsun. Bugünkü de bir değişiklik oldu. Şöyle suya doğru gidiyorum. Suyun oraya vardığım zaman size çekim oradan da yapayım. Yollar filan hep diken.
Şöyle çok güzel suyu var. E, bu buranın suyu e, biz kesin bilmiyorum ama ben gerçekten e, şeymiş, insanı yutuyormuş bura. Çok derinmiş. İçinde böyle labirent gibi su kıvranı kıvranı kaynıyormuş. Çek, çekim de yapıyormuş yani. E, bir tane burada babayla oğlan yakın bir zamanda e, çocuk suya girmiş. Boğulmak üzereymişmiş. Babası da çocuğu kurtarmış ama kendini kurtaramamış. Öyle söylediler ama gerçek mi bilmiyorum onu. Çok tehlikeliymiş yani. Derinmiş burası. Şöyle. Ayağıma da dikenler batıyor. Yengemgilin ardına gidiyorum ben de. Yengemgil var. Ee, kızı Emine var. Damadımız var. Ondan sonra ablam var. Eşi var. Biz varık. Ömüş de ben de biliyorsunuz. Ömüş'ü de getirdim buraya. Cansumgil hala gelmediler. Suyun başına vardığımız zaman görüşelim.
Anne ayaklarım rahatladı.
Ayaklarımın altına kalsın diye suymuş pırıl pırıl.
Burada var ya. Anne teline girip daha iyi.
Temiz mi kaçındı?
Anne ay düşecek. Valla nasıl güzel yüzdü şu kenara.
Yoksa kan güzel yüzülürmüş de sen getirseydin.
Ben az sonra yemeği yedikten sonra gelirim buraya.
Yüzmeye.
Üstümü çıkartırım, kenara koyarım, azıcık yüzerim.
Şortun var mı?
Ne?
Şortun var mı? Var var.
Olma mı ya?
İyi kalk oradan yüzüyoruz. Baksırı var.
Utanırım.
Ne sen de mi ineceksin sen de mi?
Dursun.
Zaten suyu sevdik arayıp da bulamadı.
Donunu çıkar ha. Donunu çıkar, bezini çıkar.
Üstünde telefon ol- olmasaydı oturuverirdim.
Çıkar üstünü başında öyle otur canım öyle. Kıyafetin yok zaten.
Utanırım.
Biraz bakmaz.
Bak siz, siz mi bakmayacaksınız?
İnim diyor.
Benim de boşa.
Sevdin mi Ömüş?
İnşallah devrilir.
Bak hele tam bunda beni indir bırak diyor.
Telefon bir kere ölme evresini geçti zaten. Az sonra şimdi gelirim. Yenge.
Burada balık var mıydı? Bilmiyorum. Aşkım gitme.
Anne.
Annem.
Ne?
Anne. Öyle gitme anneciğim. Sadece ayağını soksan yeter diyor bak abiler. Tamam mı kurban olduğum? Ayağını sok sadece, o tarafa gitme. Burada hep arılar var. Bırak diyor bak hala. Gidecek.
Osman suyu seviyor. Bıraksan yatar o içine.
Olmaz oğlum olmaz. Yanan yanan. Yandım bak hele Ömer bak hele.
Arıların Allah belasını. Anne.
Annem.
Bale.
Ya sakın gitmeyin oraya, arılar var.
Ulan bir tanesi karısı öldü.
Ne bileyim.
Öldü la.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yemeğimizi yedik. Sıra çayımıza geldi. Çayımızı içiyor. Çayı yaptık.
Ha, onlar biri öldü ya.
Biz yapmadık yani. Erkeklerimiz çay yaptı. Biz de içiyor. Dursun ablam da burada. Bu da yengem. Afiyet olsun. Çayımız orada.
Neden eniştesi mi oluyor?
Bu tarafı çekin bari.
Abi İzmir'de ölmedi mi İzmir'de o?
Şöyle.
Adam İzmir'de mi İzmir'de öldü?
Emoşun saklanışını. Şöyle burası bayağı bir kalabalık.
Karı geçer şöyle yalnız kaldı orada. Gel. Evet.
Şöyle görüyorsunuz yukarısı da o kadar yüksek ki inanın asla çıkmaz.
Buraya gel kız. Gel ayağını, ayağını temiz giy bu tarafa gel kız.
Çıkılmaz.
Yok gel halayına bir.
Kaan.
Yok kasaya değil, kasaya değil.
İçine içine dedim içine.
Araba araba ikiniz almayacak mı?
Kasada otursun, bir şey olmaz ki.
Yok gelin zaman değil, ne olur olmaz.
Daha bir de bakacak ya.
Bir neydi kasaya? Bir şey olur mu?
Pişmelik yapıyor.
Ha iyi.
Asılıyor. Önem ben ne oluyor?
Pencereyi açıver abla yanından.
Göçmelik yapıyor.
Ha, tamam o zaman. Şöyle ortalığımızı topladık. Mangalımızı yaptık ve gidiyoruz.
Ah annesi gitti Kaan. <laughs> Hadi hadi. Ah ah ah. Kaan da annesi.
Anne gitti mi oğlum?
Ben varım ya oğlum, Hasan'la benim yalan Ömer.
İbo baban nasıl öksürüyor İbo baban?
Kaşlarını nasıl çattı bak hele. Annem, annem.
Havasını almışlar.
<laughs>
Değil mi oğlum? Gitti mi? Anne gitti.
Tamam.
Bugünlük de böyle oldu. Şöyle bir son kez bir daha göstereyim size.
Asa şöyle gel, dön gel lan.
Eniştem de gidiyor.
Bak hele şöyle gel. Gel gel böyle öyle değil öyle değil.
Buradan Bekarlar kasabasına gidiyor. Eniştem gelin inşaatına.
Taş var taş. Oo.
Abu taş al.
İleri git ileri. Taşa çıkar oğlum evladım.
Şöyle hala daha devam ediyor pikniklere insanlarımızın.
Bak öyle aşağı. Böyle gel.
Anam kuzuyu da nasıl bağlamışlar yazık.
Kenara kenara araba geliyor kenara.
Gel bu tarafa bu tarafa gel bu tarafa.
Evet malacığım. Esra dur çiş yapıyor Esila.
Asya ona yaklaşma.
Tamam.
İki de işedi.
Hey kızım.
Buyurun semaver çay verelim.
Vallahi semaver şeyin aşağıda da içtik ya.
Ay ay hoş.
Niye içtiniz ki? Yukarıda biz kayna diyorduk.
Vallahi nenem nasıl içmeyeceğim orada. Bak hele kaç kişi? İyi altı kişiydik.
Gördü. Sen de haklısın.
Vallahi
Devir hesap devri.
İnşallah bir daha geldiğimizde içelim.
O zaman iki kişiyle gel.
Zaten öyle diyeceğim. Avradına gel.
Şöyle buranın manzarası muhteşem. İnanın görmeye değer. Burası Narlıgöl. Şöyle. Şuradan merdivenler var. Aşağı iniyorsunuz. Şöyle. Yukarıya da ay yıldızımızı yapmışlar. Burası normal şu kırmızı olan bölüm ay. Şu beyaz bölümde yıldız akşamları yanıyor burası. Şöyle. Aşağıda büyük bir dağ. Balkon gibi yer var. Göl bayağı büyümüş. Aşağıdan bu kadar büyük görünmüyordu.
Büyük he he he. Büyük canım baksana dolaş.
Biz şu ta karşıda beyaz arabaların durduğu yerdeydik.
Dolaş dolaş baş olmuyor baksana. He he he.
Ta şeylerin altında ne ora çamların oraydı.
He. Dolaş dolaş baş olmuyor baksana.
Hı hı.
Hiç görmediydim buralar nasıl güzelmiş ya.
Bak hele şu yanına bak. He.
Çok güzel yerler görüyor vallahi abimgilin sayesinde, Allah razı olsun.
O iki dağın, iki dağının arası baksana.
İki dağ mı çevrelemiş dağlar her tarafı şöyle.
He he.
Görüyorsunuz bütün etrafımız dağ.
Konuş da çabalıyor anne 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 diye.
Bana mı?
He.
Ömüş. Büyük annesi gitti Kaan. Bu da benim ikinci annesi de. Kaan gitti mi bana muhtaç oluyor. Kaan olmadı mı istemiyor. Kaan olduğu zaman bana bakmıyor. Manzara muhteşem. Gelin görün derim sevgili izleyicilerimiz, yakında olanlar. Düştün mü? Düştün mü?
Yok.
Aa, ne kadar güzel gözlerin var senin öyle. Maşallah maşallah. Hii, hani çok güzel Allah'ım ya Rabbim, kurban oldum Allah'ım. Nasıl güzel yaratmış seni böyle. Ne güzelsin sen. Sen beni YouTube'a çekiyorsun biliyor musun? Kendin görebilirsin burada. Oradakiler annen mi çay yapanlar? Hı hı. Zaten birisine benzettim annen. Çok güzel gözlerin var maşallah. Allah'ım esirgesin seni.
Ya diğer ciddi olan değil.
Hangisi ya? Öbürü mü?
Bu kırmızı.
Şu mu? Kırmızı yelekli mi?
Hı.
Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin seni.
Nereden çiçek mi?
Hı hı. Düşmüyor musun sen bu paletlerinden, ayağındaki şeylerinden?
Aa, tutmuyorum.
Ya maşallah. Bizimkiler düz yolda hak demiyorlar.
Bazen de düşüyor. Çok hızlı kaya adam.
O zaman çok mu ağrıyor ayağın? Düştüğün zaman ağrımıyor mu?
Aa, yok.
Fıstığım benim.
Gel oğlum.
Ana bu da tavşan. Hii, Allah'ım bembeyaz nasılmış ya.
Hadi gidelim. Yürü. Hadi gidelim. Gel o yana gel gel. Yok hayır. Hadi yukarı gidelim. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı gidelim.
Hadi Ömüş gidiyor Ömüş. Ömer. Hadi çiçeğim bacağını indir. O ikisi de sulanmış bağlı kucağında. Kuzuya gidecek biliyor musun? Ha, Esra da küstü.
Ha.
Bir sefa kağıt var, o alıyor. He.
Evet canlar, biz Bekarlar kasabasına geldik. E, şu ışıldayan yer.
Mıcık yakınlaştır.
Evet, yakınlaştırayım şöyle.
Biraz daha.
Burası Görümcemgil'in inşaatının temeli.
İyile. İyile iyile.
Temel derken yani su basmanı. Niye titriyor kan benim telefon? Şöyle tavuklar da var burada. Burada yanında şöyle bir tane inşaat var. Bu da kayınının inşaatıymış.
Ne yapacağım gel.
Yani eviymiş. Ee, şurası da onlarınkisi. Böyle dağlık taşlık bir yer burası.
Kaan sen ne istiyorsun? Ne? Sen ne istiyorsun? Gel. Dört tane mi var o çeşit? Onu kapat şunu. Cibogil'inki gibi ne yapacağım? Aynen. Le le. Bu tarafı kullanırım. Aynen, ne yapacağım?